Bak. Ne yaptın sen? <laughs> Sadoş bir daha sana sakız yok. Sana bir daha sakız yok.
Anne, anne bana bir daha sakız verse o benim sakızımı yuttu da.
Ne yapayım?
Bana bir daha sakız verse o sakızını yuttu da.
Sado ikinci sakızın. Bir kendi sakızını yuttun, bir ablanın sakızını yuttun. Bir daha sana sakız makız yok. Ağlasan da vermeyeceğiz artık sana sakız.
Ağlarsan da vermeyeceğim.
Ha küs.
Küs.
Al küs hadi bakalım. Hadi. Bay bay güle güle.
Ağla.
Güle güle.
Güle güle. Güle güle. Ver ver sana sakız.
Yok.
Ver.
Hayır niye yutuyorsun sen sakızını? Ne? Niye yutuyorsun? Bay bay. Güle güle.